Dediler ki bu Tofaş'ı, bu Volkswagen'i buraya çıkaramazsın.
0.0 görünüyor. Recep Tayyip Erdoğan %55, Sinan Oğan 4,56.
Şimdi ben nasıl çıkarayım bu aracı he?
Muharrem 0,81.
Ha bakın.
Anka Haber Ajansı Ankara %17.3 sandık burada Kemal Kılıçdaroğlu %61.8, Recep Tayyip Erdoğan %34.45, Sinan Oğan %4.54 şeklinde.
Ha ha. Diyordu ki kaza yapar ölür gidersin dediler. Dediler. Ama ben inanmadım ve gidiyorum. Allah bismillah hadi. Ben dediler ki adamlar.
Gidelim bakalım İzmir'e.
Takla atarak bu araçla geçersen ölürsün dediler.
Evet, Tekirdağ %48.8 gibi görünüyor.
Adamlar dedim gerçekten de böyle bir şey görmedim.
Recep Aydemir %90.9, Kemal Kılıçdaroğlu 52.7, Recep Tayyip Erdoğan 40.95, Sinan Oğan 5.19, Muharrem İnce 0.69 gibi görünüyor.
Tofaş şovu. Passat. Passat hadi Passat. Passat'ı buraya çıkaramazsın dediler. Daha aracıyla çıkman gerekir dediler.
Anka Haber Ajansı sandıkta %1.7 Kemal Kılıçdaroğlu %62.48, Recep Tayyip Erdoğan %33.11, Sinan Oğan %3.73.
Ama ben inanmadım. Devam ediyorum. Vallahi. Yani ben dağdan çıktım. Şimdi aşağı indim. Adam yani ben şimdi ne yapayım? Ne yapayım?
Bu arada Kemal Kılıçdaroğlu Öndeyiz nokta.
Savaş gibi yola düştük. Hadi Passat.
Öndeyiz nokta.
Şöyle gidelim ve drift show.
Zaten çok izleyicilere katılıyor sosyal medyasında. Hadi İzmir'e bakalım o zaman. Gidelim.
Baba.
Evet, İzmir 36.7 gibi görünüyor veri paylaşımı Anadolu Ajansı'nda 89.9 katılım gibi görünüyor.
Çık çık. Bu aracı buraya çıkaramazsam çıkarırım bakın. Çıkarırım. Çıkarırım.
İzmir Kemal Kılıçdaroğlu 61.99, Recep Tayyip Erdoğan 32.62, Sinan Oğan 4.77, Muharrem İnce 0.60.
Ne olmuş ya? Ne olurmuş ya? Ne olurmuş? Ne olurmuş? Bu aracı çıkarırsan
İzmir, Anka Haber Ajansı sandıkların %7.4'ü Haydi Kılıçdaroğlu %61.94, Recep Tayyip Erdoğan %32.61, Sinan Oğan %4.91 diyorlardı ki Diyarbakır İzmir'den daha fazla oy verecek Kılıçdaroğlu'na.
bu aracı çıkarırsan ölemezsin dediler. Bana mesaj gönderdiler ve araçta drift attım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bakalım öyle.